Banyo yapıyorsun yine şey yapıyorsun. Gel buraya. Gel. Bana bak bir. Nasılsın? Kaldır. Oğlum çişin geldiği zaman, kakan geldiği zaman bize söylüyorsun. Üstüne yapmıyorsun.
Anneciğim.
Okulda da fazla terbiyesiz konuşma, tamam mı? Tamam mı oğlum? Kaldır.
Padişahım, kahvaltınız hazır. Buzlukta şöyle kıymalarım vardı. Bunları çıkardım. Şimdi bunlar çözülsün akşama kadar. Misafir çağırmayı düşünüyorum annemi ve kardeşimi. Onlar beni yemeğe ağırladılar, aldılar. Ben de şimdi hazır böyle etlerim varken bunları da değerlendirmek istedim. Lahmacun yapacağım akşama. Annemleri çağıracağım. Güzel bir masa hazırlamak istiyorum. Hepimize moral, motivasyon olur. Çocuklar da bir yerde oyun oynarlar, eğlenirler diye düşündüm. Bunları çıkardım. Bunlar çözülecekler şimdi. Sizinle de paylaşmak istedim. Akşama da masayı beraber hazırlarız belki. Öyle. Aşkım benim. Uyuyacak mısın tekrar? Uyuyalım mı tekrar aşkım? Hı? Asil.
Oh. Canımın içi. Aşkım, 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 aşkım. Nasıl yerim bak ben ya? Seni yerim ben, seni yerim ben. Lokum musun sen? Sen lokum musun? Asitoş. Asitoş. Ah, canımın içi. Ay güzel bebeğim. Ah. Ay. Seni ısırırım, yer bitiririm seni. Ay kabarmış üstteki dişler de kabarmış. Ay.
Çekecekti. Para çekmek için de Samet'le buluşacaktı ama Samet'e ulaşamıyor falan filan. Neyse yani biz o hikayeleri biliyoruz hepimiz ayrıntılarıyla. Şimdi yayınımızda, az sonra canlı yayınımızda da olacak. İki görgü şahidi. Kız kardeşleri diyor gördüm ve arabanın içinde 4 kişi vardı diyor. Biri kız, 3 tane erkek.
Kardeşim canlıydı yani.
Biri Samet'ti diyor.
İşte baktım yine o ses geldi, arabanın sesi.
Müge Anlı eşliğinde <laughs> cilt bakımı.
Araç kimin evinin önünde?
Asiltoş bir uyumuştu ya, 10 dakika sonra geri uyandı.
Emin. Komşunun evinin önündeydi.
Onu geri uyuttum.
İçinde bir kapalı kız vardı, dört kişilerdi.
O uyumuşken de şöyle biraz kendime bir şeyler yapmak istedim. Akşama kadar dinlenmek istiyorum.
Samet'in arabası buradayken baba Samet'e ulaşamadı.
Akşamüstü de yemeğe başlayacağım.
Arabanın kimin götürdüğünü ben de merak ediyordum.
Hazırlık yaparım. Beraber yaparız yani yemeğin hazırlığını.
Evin önündeydi.
Biraz kızardı.
Çöp konteynerin yanındaydı.
Bu biraz kızartıyor ama çok güzel.
Aracı kamyondaydı.
Sonra sakinleşiyor. Bu Sinoz'un Glow Toniği. Yani dönem kullandığım en iyi toniklerden.
Samet'in arabası buradayken baba Samet'e ulaşamadı.
Purest kullanıyordum.
Hassas bir şekilde. Samet burada beni şifre geliyor ama arabanın kimin götürdüğünü ben de merak ediyordum.
O toniğim bitti. Mavi Purest'ım bitti. Şimdi buna başladım.
Ama kim olduğunu bilmiyorum işte.
Bunu da almıştım bir indirimden.
Görmedim.
4-5 ay falan oldu.
Oldu.
Göz altım için bir
Emin abi çıktı bir tek.
Aracın içerisinde tekrar soruyorum. Kaç erkek kaç kız gördün?
gözaltı serumu uygulayacağım.
Üç erkek bir kız.
Yayınlarda hiç yüzlerini görebildin mi?
Bu torbalanma için Purest'ın mor serumu.
O aracın içerisindeki kızın yüzünü görebildin mi?
Melisa'ya benzeyen başörtülü bir kızdı. Gözlüklüydü ve başörtülüydü.
Bir noktaya ama tam
Arabayı saat 1.30'da. Arabayı nerede gördün? Tam şu ağacın orada bak. Kamera hemen bu ağacın aslında bu kamyonetin de yerindeymiş.
Emin Bey'in evine.
Hemen üst katı Müge Hanım. Üst katı.
Tamam. Burada Mustafa Bey Samet'in arabasını gördüğünü söylüyor, öyle mi?
Evet, evet. Dönelim.
1.30 civarı gördüm ben aracı. 11.30'da araba.
Gördünüz. Daha sonra bir de tekrar gördünüz.
Evet.
İki çeyrek gibi arabanın sesinden tanıdım.
Müsaade ederseniz.
Samet. Hüseyin bir dakika bir şey söylüyordu. Özür dilerim. Arabanın etrafında
Buyurun.
Arabanın etrafında da bazı şahısları gören kardeşim, ona da soralım şimdi.
Heh.
Kimler varmış görelim.
Tamam.
Sadece bunları biliyorum yani.
Tamam.
Olayın seyrini tamamen değiştirecek bir bilgi bu yani.
Olayın seyrini tamamen değiştiren açıklamalar bunlar.
Evet.
Ve aile bakın yani cenazesini toprağa...
11-12 gibi falan dışarıdaydık.
O saatte dışarıdaydınız. Aracın burada ne kadar süre burada kaldığını gördünüz?
Bizim dışarıda kaldığımız süreye kadar oradalardı yani. Ondan sonra eve gittiğimizde hiç kimse yoktu.
Eve kaçta döndünüz?
Peki beyaz
Yani siz de önce eve gittiniz. Buyurun.
Evet.
esmer sarışın
Böyle
Tanımadığın nasıl birisiydi?
onu hiç görmedim ama.
dikkat etmedim. Peki kız nasıl?
Hiç görmedim indiğini.
Arabanın içinde oturuyorlardı. Sokakta oturuyorlarmış. Anlattığına göre çekirdek yiyorlar işte, vakit geçiriyorlar. O yüzden arabada hemen önlerinde. Yani Hüseyin onların...
Duruyor.
Peki.
Hemen gözlerinin önünde zaten.
Peki. Şu güzel
Şuradan çıkarabiliriz. Baba.
olduğu yere gidiyor. Oğlum buralarda mı falan diye. Çünkü akşam zaten Samet size Emine gideceğim diye çıkıyor.
Öyle deyip çıkıyor. Hatta Emin'in evine gidiyor.
Ne yapıyorsun aşkım sen? Ördeği mi ısırıyorsun ya? Bırak çabuk. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Evet. Ütü yapacağım ben. Sen de beni bekle, olur mu? Uslu durur musun burada? Ütüm var arkadaşlar. Şu kadarcık. Bunları ütülemek istiyorum. Ertelemek istemiyorum. Yani bizim evde sürekli çamaşır yıkanıyor. Her gün yıkıyorum. Renkliler ayrı, beyazlar ayrı, griler ayrı. Gerçekten yoruldum. Bu hafta aşırı çamaşır yıkadım. Ütü de yaptım 2 defa. Bu 3. ütüm olacak. Şimdi yine çamaşır yıkadım. Beyazları önce yıkamıştım. Şimdi bir de renklileri atmıştım. Bu kadarcık bir şey var. Birkaç parça içinde ütülenecekler var. Kurusunlar. Onları da ütüleyeceğim. Ben ütüleyene kadar kururlar muhtemelen. Serdim şimdi. Yani hiç bitmiyor işim. Ütüm hiç bitmiyor. Gerçekten bu aralar niye böyle hiç anlamadım.
Seni yerim ya. Aşkım. Oh, oh, oh. Sabahtan beri aynı moddayım. Pijamalarımı çıkarmadım. Annem geldi. Akşam oldu artık neredeyse. Geldi. Kaç gündür böyle canım lahmacun istiyor. Anneme dedim ki buzlukta etim var yapalım mı? Dün söyledim. Bugün de yapma kararı aldık. Geldi şimdi. Yapıyoruz. Fırını da aradık. Gelecek alacaklar. Ne diyorsun anneciğim? Çağla'ya da sürpriz yapacağız. Uğur da pastayı alacak. <laughs> Annem soğandan gözü yandı.
Vallahi
Lahmacun mu yiyeceksin akşam? Ha? <laughs> Asil'in de herhalde üstten de çıkıyor anne şu anda galiba. Üst dişte geliyor çünkü şu an fena böyle. Şey aldın mı? Sana yağ aldın mı?
Aldım, kafa kaldı.
Kaldırıyorum o zaman.
Şunu oturttu ben kız.
Dur.
Oy. Çocuğum ya.
Oturdum. Şunu çekeyim.
Tamam.
Oy soğan yaktı şu an.
Çok acayip inşallah. Çok çocuğumun gözünü yakacak.
Üf, çeviriyorum. Dur, yeter mi? Biraz daha mı?
Aç bir aç istersen bakalım.
Görüyorsun işte. Bence biraz daha.
Sen yeter yeter gibi. Tamam yeter yeter.
Soğan 2 saniyede gözlerimi yaktı, yaşarttı. <laughs> Çok fena şu an. Aşırı. Üf. Yandım Allah. Yandırma beni.
Şişirtme parası var mı yanımızda? Oğlandan geldi. Oğlum.
Bunu ekliyorum anne içine.
Tamam ben ayarlıyorum. Sen bırak şimdi bakayım ben bir şeyine bakayım da hepsini koyma belki biraz evdekine koyarız.
Tamam. Tamam, tamam. Düştün mü bebeğim? Hoş geldin. Nerede düştün sen? Bakayım. Nerede düştün? Bir şey olmamış ama iyi misin?
İyi değil mi? Krem sürelim hadi gel. Şu alnına da krem sürelim. Çok kötü olmuş ora. Gel. Hadi gel. Öğretmen saçını mı toplamış yine? Çok güzel olmuş. He? Tamam, ben sana süt yapayım anneciğim. Asil. <laughs> Bekleyişe bak.
Üzüm vermiyor mu?
Ne yiyorsun aşkım? Şeftali.
Üzümü bayıla bayıla yedi o çok.
Üzümü çok seviyor.
Tatlı değil ya bu çok.
Acıktın mı bebeğim? Hı? Oo, süper görünüyor.
Fırını arayayım.
Vallahi çok iyi görünüyor. Fırını arayalım.
Tamam.
7'de getirsin mi?
Ara getir, ara gelsin alsın da.
Tamam. Olabilir mi acaba? Uyusan keşke şöyle yemeğe kadar. Ne diyorsun? Olur mu?
Yemek saati yok.
Ha, ne diyorsun? <laughs> Derinler yemeğe gelecekler, tamam mı? Derinin annesinin doğum günü yarın. Ona sürpriz yapacağız. Pasta alacağız. İyi ki doğdun yapacağız, tamam mı? Sen de yaparsın, tamam mı aşkım? Annem. Hı. Seni çok seviyorum. Aslanım.
Peki. Çağla'ya alırken şöyle küçük kolye vardı. Al. Ben
İnşallah.
Yeşil.
Hadi hadi nerelerde?
İçeri iyi ama. Bakayım aşkım. Çok güzel dizmişsin. Burada da araba videosu mu var acaba? Çok güzel anneciğim. Aferin.
Hadi Yasin.
Bu alnını sen nereye çarptın böyle? Ay. Ay. Ne oldu? Bir şey yapmıyorum. Evet, orada da düşmüşsün arabaya binerken. Kim geldi Aslan? Yemek yiyeceğiz, yemek yiyoruz. Şöyle patlıcanları da közledim. Üstüne de yoğurt, manda yoğurdu ve domates salçası, ceviz, pul biber bir sos yaptım yağlı. Bunu da şimdi masaya götürüyorum. Masamız hazır.
Şu an hazırlıyor musun hayatım? Üstüne yakmayacağız mı pastayı?
Dolaba koyacağım böyle. Hazır olsun yemekten sonra.
Peki tamam.
Vereceğim. Hı, tamam.
Zorla girmiştir. Oradan zorla girmiştir.
Hoş geldiniz.
Sıcak kızım salatalar.
Yemek de gecikti gecikti gecikti, daha şimdi geldi. Oturacağız inşallah yemeğe. Acıktım.
Siz buna ne diyorsunuz?
Bu salatanın ismi pervaz mı? Soğan salatası mı?
Pervazı mı?
Soğan pervazı mı?
Pervaz derler Doğan'a.
Pervaz mı yoksa bence bu sumaklı soğan salatası. Kebapçılara sorsan kimse pervaz demez.
Niye şefler de pervaz diyor, biliyorlar. Biliyorlar, herkes biliyor, şefler falan.
Kim diyor? Tamam.
Çağla'ya şimdi operasyon var. <laughs> Pasta keseceğiz.
Oy bal bal bal.
Çağlan doğum.
İyi ki doğdun Çağla. İyi ki doğdun Çağla. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Çağla. Dur, tehlikeli mum yanıyor, dur. Dur.
Ben üfleyeceğim bu sefer. Durun.
Dur dur. Üfle.
Tamam gel sen de gel gel.
2, 3.
Bravo.
Aferin.
Bir daha bir daha.
Dur dur. tamam sen üfleyeceksin tamam.
Derin, dur, anne üfleyecek,
Bekle.
Aa. Bekleyin bir dakika.
İkiniz üfleyeceksiniz, Kızım dur.
Beraber bekleyin. Üfle Çağla.
Hadi.
Bravo.
Bravo.
Harika.
Ay abla. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Gel pastanı kes. İyi ki doğdun. Hadi. İyi ki doğdun Çağla.
Söyle. Hep senin mi doğum günün olacak Derin? Benim de. Senin de olacak. Tamam, bizim olmasın.
Elleme az. Akıllı durur musun bir?
Yaşam ağacı ne anlama geliyor?
Hayat ağacı işte, hayatı, aileyi temsil ediyor.
Ayşe sen tak.
Düzgün aşkım, al bıçağı. Hadi kes bakalım. Hadi nice yıllara.
Hep birlikte inşallah.
Amin.
Bravo.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Karaaslanlar'da ve Güldün Family'de kutlanacak şeyler asla bitmez. Bizim için kutlama olsun, bahanemiz olsun yeterli. Teşekkür ediyorum vlogu buraya kadar izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı sakın unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere.